Öf, aşırı fakirim ya. Abi param sadece bu eve yetebildi ya. Bıktım, keşke ben de zengin olsam ya. Üf. Üf, bari şöyle aşağı ineyim. Üf. Abi televizyona param yok. Sadece telefonumdan izleyebiliyorum bir şeyler. Bu ne? Akşam olursa ne olsun da. Burası çok güvenlikli. Çok güvendeyim ben burada bence. Ana orada birisi var. Bir bakıp geleyim. Hemen bir... Çok güzel bir dizi ha bu. Abi bu şehirde fakir gelmiş ya. Gitse keşke. Minecraft parodinin eski şehrine taşındım da. Yani burada bir fakir olması beni çok sinirlendiriyor. Evet. Tık tık tık. Tık tık tık. Kim lan o? Kameradan bakayım. Lan sen kimsin? Ben fakir fakir. Bir şey diyeceğim. Misafirliğe geldim sadece. Ki senin gibi misafir istemem ben. Ama öf. Demek öyle ha. Hop hop hop. Ben bir fakirim. Şöyle kapıyı kıralım. Fark etmesin. Hoppala. Tamam, yavaş yavaş. Tepede değil mi? Mutfakta bir şey vardır belki. Hop, bir şey yok. Oğlum bu nasıl zengin? Ha, sandıklarda bir şey vardır kesin. Hiçbir şey yok. Şunu da takak. Şöyle, bu ne? Ana havuz. Dur şunlara da bakalım. Ne, ben sessiz değilim ya. Hamam lan bu. Hamam mı? Oğlum hamam burası. Bu ne? Ha, burası tuvalet. Çok değişik bir tuvalet. Bu da hamam.
Oh. Hoppala. Ana orada lan. Oha, kaç tane sandık var lan burada. Hızlı hızlı şunlara bir bakayım. Hepsine bak. Hepsine baktım, bir şey yok. Dur bir saniye. Şurada bir yer daha var. Üf, üf. Oğlum insan hiçbir şey koymaz. Dur şuna bak. Oğlum bir bakalım. Üf. Şu zırhını bir çağıralım. Kafalık. Hı, tamamdır. Şöyle gizli gizli çıkalım. Tam anlamaz. Bayağı bir. Bence. Evet, burası mıydı? Havuz. Tamam. Şu kapıyı kapat. Şöyle. Olmuyor lan. Çabuk. Bir mi var lan orada, bir kameradan bakayım. Allah. Kimse yokmuş. Neyse. Televizyona devam. Ay, kaç. Cami var. Siz zenginlere böylesi yakışır. Evim. Şöyle. Hop. Anahtarımıza girdik. Çık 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 çık. Tamam, şimdi uyuma zamanı. Of, sabah olmuş ya. İçim kıyıldı. Şuradan bir ekmek alayım. Lan ekmekler yok. Ekmekler yok. Ekmeklerim nerede? Ekmeklerimi alanın içinden geçeceğim lan. Oğlum şuraya da yedek koymuştum. Yemiş miyim? Yemişim hepsini. Aç ayıyım ben.
Lan kim çaldı lan benim ekmeklerimi? Şu fakir mi çaldı? Şu fakirin bir gideyim. Şu elmas zırhımı bir kesin o çaldı ya. Hayır derse kamera kayıtlarına bakacağım. Aç lan kapıyı. Şuradan tıklatayım dur. Aç lan kapıyı. Aç lan. Ne oldu zengin ya? Ver lan benim giysilerimi. Ne giysisi, ne diyorsun sen ya? Ekmeklerimi ver, zırhımı ver. Tipe bak. Bende zırh yok. Var biliyorum. Ver diyorum sana. Gerçekten yok. Gel evime bir bak. Bakayım şöyle hepsine. Yok lan. Nasıl? Tamam ben çıkıyorum. Çekil lan. Tipsiz al. Lan yüzüme kapatma kapımı. Kamera kayıtlarına bakmalıyım. Onun çaldığını kesin. Hatta şuradan telefondan bakayım. Bir çıkarayım şöyle iPhone'umu. Lan o çalmış işte. Onun soruyorum ben. Onun suratı onun şeyi. Bunu polise teslim edeyim de bir görsün. Hı. Karakol neredeydi lan? Karakol muydu? Karakol lan bu. Oğlum nereden giriyor karakola? Hiç gitmedim ki. Lan karakol değil sağmış bu. Neyse direkt arayayım ya. Lan bu kimin evi? Polis! Efendim. Benim şeyleri çalan bir tane fakir var. Evine gelin gösteririm. Onu yakalamanızı istiyorum. Tamamdır. Geliyoruz. Sağ olun. Tamam burası değil mi? Burası herhalde. Aç polis. Ne oldu polis bey? Hırsızlık yapmışsınız. Ben hırsızlık yapmadım ki. Al bu da kanıtı. Allah ben kamera kayıtlarını unuttum. Tamam şimdi bizi tutuklanıyorsunuz. Hayır. Asla tutuklanmayacağım. Hayır ben tutuklanmak istemiyorum. O zaman yapmayacaktın. Lan ben senden niye korkacağım? Bu kadar. Allah. Dur bunları götürmeliyim.
Aha. Bunu zenginin evine koyacağım. Dur cesedi şuraya koyalım. <laughs> Koyduk. Evet. Uğraşsın dursun zengin efendi. Polis bey dur arayayım. Polis bey. Onlar sahteymiş. Bakın gerçekleri bunlar. Gayet gerçek. Evinde bir tane ceset var ve o bu polis cesedi, geliyoruz. Üf ya. Tık tık tık. Lan kim bu? Kimsiniz? Polis. Lan. Polisi öldürmekten tutuklusunuz. Bu ne lan? Kapı niye böyle açıldı? Tutuklusunuz işte, boş ver kapıyı. Ne? Tutuklusunuz. Gelin buraya. Lan bırakın beni. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Duydum, ömür boyu hapis cezası almış. Ha ha ha. Bu kadar zengin efendi. Sen tilkiysen ben de neyim ben lan? Ya sen aman. Neyse gir. Artık ben zenginim. Evet. Zengin olmak nasıl bir duygu acaba? Oh, dev ekran televizyon. Şunlara bak. Ha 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 ha. Burası. Ha, biliyorum burası. Da balkonsuz burası. Kitaplar da var. Çok güzel bir yer. Ben artık burada yaşayacağım. Gerçekten iyi bir şey. Erzak alayım hatta evi. Evet zengin efendim. Böyle yaparlar adam. Tamamdır.
Şimdi şöyle market neresiydi lan? Ha, market burası. Burası mıydı? Şurası herhalde. Yok, burası da değil. Marketi kaybettim. Ha, burası. Dur, tepededir. Lan burası iyiymiş lan. Milletin evine girdik. Ne yapacağım? Kim var orada? Lan! Hayır. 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 Boş ver. Aa, kimse yokmuş. Duvar niye delindi lan, neyse. Yaptırırız, anlamadı. Oğlum ben marketi kaybettim. Aa, market burası mı? Market burasıymış işte. Bir şeyler alalım. Dur, buradan bir şeyler seçelim. Evet, hepsini poşete koydum. Şimdi gidiyorum. Evim. Eski evim. Yeni evim. Ha ha ha. Şehir de çok küçük. Dur lan, karşıda evim var. Ona gireceğim. Bu evden bir şeyler bulabilirim. Bu ses ne lan? Helikopter sesi gibi geldi. Lan tepede helikopter var. Oğlum hızlı girmeliyim. Kapı gitti. Neyse. Oğlum bomboş ya. Tepe var. Tepe altın. Bir üstü zümrüt. Oğlum buralar da boş lan. Ne kadar fakir. Oğlum ben böyle bir fakirlik görmedim ha. Bu ne lan, uzaya mı düştüm ben, bu ne? Burası da kömür. Burada da baktım bir şey yok. Bu son kat mı? Çüş lan, bu kaç kat? Lan yo. Oğlum döngüye girdi. Oh, bitti. Tamam.
Tamam efendim. Efendim efendim diyor bunlar ya. Dur. Aa! Lan. Oğlum. Rüya mıydı ya? Yok lan, gerçek. Hepsini al. Bir ses mi geldi efendim? Allah, bu benden de zengin. Vallahi döver bir ki. Şey benim. Kamera taktırmadınız ki. Oğlum ya bir şeyler. Oğlum tepedeki tahtalar kırılmış. Allah, anlattılar. Kim lan o? Bilmem. Kimseye de suç atamayız. Hiçbir şeyimiz, delilimiz yok. Ya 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 ya. Bu kadar oturalım şöyle azıcık ya da şöyle Türk küçük iso izleyelim. Oh, açalım şöyle. Ya ya. Uykum geldi ya. Yatağı bulayım. Anda yatak. İyi geceler.